Men lem yes'elillâhe yagdab aleyhi. Bir kimse Allah'tan bir şey istemezse, isteklerini Allah'a sunmazsa gazabı ilahiye maruz kalır diyor. Kur'an-ı Kerim kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum diyor. Hazreti Üstad mana verirken duanız olmazsa ne ehemmiyetiniz var? Yani ne yazarsınız ki duanız olmazsa? Dua. Ona teveccüh etme, isteklerimizi ona arz etme, hep onu mülahazaya alarak oturma, kalkma, sürekli her meclise sürekli hep onu heceleme, hep onunla geceleme, hep onu yad etme. Yad etmeliyiz ki yad edilelim semavatta da. Öyle denmiş, ümit çok önemli. Hazreti Üstad da öyle diyor yani. Ümit var olunuz diyor. Şu istikbal inkılabatı içinde diyor. Yeis mani ümidin tam zıddı. Yeis mani her kemaldir. Ümit aynı zamanda Allah'a güvenin ifadesidir. Ümit bir yönüyle iradenin hakkını vermek de demektir. Allah bir irade vermişse bence niye yese düşelim ki? Akif ifadesiyle yes öyle bataktır ki düşersen boğulursun, azmine sarıl sımsıkı bak ne olursun. Yaşayanlar hep ümitle yaşar. Meyus olan, ümitsizliğe düşen ruhunu, vicdanını bağlar. Evet, yes öyle bataktır ki düşersen boğulursun, azmine sarıl sımsıkı bak ne olursun. Evet diyor. Bu açıdan ümit herkes için çok önemlidir yani. Aynı zamanda belki böyle değişik muhtemel gailelere karşı insanı stresler içine itmeye karşı da bir sütredir. Yani niye sıkılacaksın muhtemel şeyler karşısında? Efendim, bazı endişelerle neden panikleyeceksin? Neden stres yaşayacaksın? Neden Freud ifadesiyle anguazlara gireceksin? Evet, bu açıdan da ümit bir yönüyle belki hakikaten bizdeki bu türlü olumsuz şeyleri çözebilecek bir iksir gibi bir şeydir ümit. Ama ümidin esas şeyi bir yönüyle inançtır. Yani denebilir ki bir insanın inancı ne kadar güçlüyse, yani iman etmiş sağlam, imanda rüsuha ermiş, böyle işte ağaçlar gibi devrilmemek, savrulmamak için toprağın derinliklerine kök salmış, hem sudan istifade etmek için hem basit rüzgarlarla devrilmemek için kök salmış. Aynen öyle de Cenab-ı Hakk'ın emirlerine sımsıkı sarılarak, sağlam iman ederek, imanı izanla pekiştirerek, taçlandırarak, aksini ihtimal vermeyecek şekilde bir inanç peşinde olarak Hazreti Pir-i Mugan'ın Ayetül Kübrası'nda ifade ettiği gibi Helmin mezit kahramanı şeklinde iman adına uğradığı her menzil, evet çok şükür buradan da bir şey aldım. Bu menhelül azbül mevruttan da kovamı doldurdum. Şuradan da yine kovama bir şeyler koydum. Şuradan da bir şeyler koydum. Doyma bilmeyen iman adına bir hisle yani. İşte neyse babasının annesinin terbiyesinden bir kamil mürşidin terbiyesine, bir kamil mürşidin terbiyesinin kamil mürşitler terbiyesine, kamil mürşitler terbiyesinden Hazreti Ruhu Seyyidül Enam sallallahu aleyhi ve sellem terbiyesine, ondan meleği alanın sakinleriyle beraber aynı sofrada oturma şeyine kadar, ufkuna kadar bence o meseleyi alıp ileriye götürmek, sofilerin mülahazasıyla seyir ilallah, seyir fillah, seyir maallah, seyir anillah, meseleyi döndürüp yeniden bir yönüyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'tan dönüşü gibi dönüp duyduğun, tattığın, zevk ettiğin şeyleri başkalarına duyurmak için efendim halk içinde hakla beraber olma, ufkunu veya neyse mazhariyetini paylaşma, mazhariyet demek daha uygun, mazhariyetini paylaşma. İmanda öyle derinleşme. İnsan imanda ölçüde derinleşirse şayet ümidi de o ölçüde bence pekişmiş olur. Allah'ın izni inayetiyle. Herhalde böyle ümitsizlik yaşayan insanlar bazen bazıları gördüğünüz gibi bir cinneti muvakkataya bile böyle panik ataklara filan girerek çok olumsuz şeyler düşünüyorlar. Bazen intiharlar bile oluyor. Bazen artık her şey bitmiştir, bir şey olmaz yani bu toplumdan bir şey olmaz. Yıkılmış bu binayı, bu bünyanı yeniden bir imar edemeyiz. Yıkılmış ruh abidemizi yeniden bir kere daha dikemeyiz gibi şeylerle böyle kendilerini salma. Bir yönüyle hiç farkına varmadan bilmeyerek, bunu söylerken Hazreti Üstad'ın şey, bilmeyerek ehli dalalet cereyanına hizmet ediyorlar. Onlar öyle olmasını istiyorlar. Ne biliyorsunuz belki ümidinizi yıkmak o mevzuda. Artık size olmaz dedirtmek onların stratejilerinden bir strateji olmasın. Ne biliyorsunuz? Öyle deyince sizi felç ediyorlar. Ve yapacağınız şeyleri size yaptırtmıyorlar. Ama Akif'in ifadesiyle yine müracaat edelim.
Allah'a dayan, saye sarıl, hikmete ram ol. Yapacağın her şeyi o işin gerektirdiği makuliyet içinde yap. Mantık içinde yap. O felsefeye bağlı olarak yap. Hikmete ram ol. Yol varsa budur, bilmiyorum, başka çıkar yol. Yol bu bence. Öyleyse yani o türlü gaileler ve badireler karşısında Allah'a dayanmak ve mutlaka gayret içinde bulunmak, say içinde bulunmak. Yine Hazreti Pir'in lemalarda bir lemada ifade ettiği gibi atıl insanlar hayatlarından şikayet ederler. Aktif insanlar bu aktif olmalarının şeyini adeta şeker şerbet gibi yudumlarlar. Sahi ve gayretlerine terettüp eden semerat karşısında bir yönüyle atlarını bir kere daha mahmuzlarlar. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı derler. Bu açıdan böyle imanla ümit bir yönüyle aralarında telazüm var. Yani mutlak bir telazüm var. Ne kadar insan imanı güçlüyse, Allah'ın havl ve kuvvetine güveniyorsa, kenzun min künuzil cenne olan la havle ve la kuvvete illa billah, günde 5 vakit namazımıza tekrar ettiğimiz şey, belki secdede bile tekrar edebilirsiniz. La havle ve la kuvvete illa billah der. Mülahazasınızı ona bağlarsınız yani. Yani onu söylerken derken dersiniz ki mülahazanız şu olur. La havle ve la kuvvete illa billah fi kulli şe'nina ve fi kulli emrina ve fi kulli sa'yina dersiniz yani. Ey insan bu hazineyi bence işte bu donanımı bir yönüyle yanına arkasına aldıktan sonra ne diye sarsılacak ki? O zayıf insanlar, imanda zayıf olan insanlardır ki bunlar ümit faslında da esasen ziksaklar çizerler, yer değiştirirler, tereddütler yaşarlar. Bir yönüyle mesafe yenikli ne diyelim buna? Yol yorgunluğuna düşerler. Hiç yorulma olmayacağı bir yerde bile yol yorgunluğuna düşerler. Ve sonra da kalkar çok keşke derler ama artık muafatı telafi imkanı da yoktur. İnanan insan ümitlidir ve ümidi inancı nispetindedir. Bunda tereddünüz yok inşallah. Kur'an-ı Mucizül Beyan'da hani biz sadece la ye'yesu min ravhillah fe innehu la ye'yesu min ravhillah illa'l kavmul kafirun diyor. Sadece meseleyi oraya bağlamamak lazım yani. Cenab-ı Hak şunu da diyebilirsiniz. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَاِنَّ اللّٰهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ. Bizim için mücadele bulundular. Anladığımız manada bizim nereye koymuşsa şayet o çerçevede anladığımız manada mücahede.
Kalplerin Allah'la münasebetini sağlama adına aradaki engelleri bertaraf etmek. Bazen o müdafaa savaşları gibi savaş olabilir. Fakat Efendimizin büyük cihat dediği bir cihattır esasen. Nefisle mücadele, Allah'a yönelme işi. وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا, bizim için, bizim yolumuzda mücadele ediyorlarsa لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Öyle bir yol değil, alternatifleri yani. Çok alternatifli yollara hidayet ederiz biz. Tıkanma yaşamazlar onlar. Kollateral damarlar gibi böyle ana damarlarda bir şey olduğu zaman da onlar vazifelerini yaparlar. Kalp aktivitesini yerine getirir yani yine. Ve bu bir ehli ihsan işi olarak gösteriliyor. İhsanı da yine hadis-i şerifte ifade edildi manasını anlarsanız ve innallâhe lem'al muhsinin. İşte böyle ihsan şuuruyla hareket eden, Allah'ı görüyor gibi kulluk yapan, Allah tarafından görülüyor olma mülahazasıyla kullukta devam eden insanlar, Allah onlarla beraberdir diyor yani. Şimdi böyle olunca bence hani Kur'an-ı Mucizül Beyan açısından, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hani siyeri açısından malum yani aklıma gelen şeyler irticalini verdiği esneklik ve aynı zamanda kemküm etme ona veren biraz. Hendek vakası. Ahzab Sure-i Celilesinde üzerinde hassasiyetle duruluyor. Münafıkların nasıl bağışlayın halk ifadesiyle fırıldaklar çevirdikleri, müminlerin kuvve-i maneviyelerini sarsmak istedikleri, böyle bağırarak çağırarak efendim aldandık falan dediklerini açıktan açığa ifade ediyor. Ama müminler ve lemma ra'al müminel ahzab kalu hâzâ mâ va'adanallahu ve rasuluhu ve sadakallahu ve rasuluhu. Hele bir arkaya geçiyor ki minel müminine ricalun sadakum ma ahdullah aleyh. Öyle bir imanla yürüyorlar, atlarını mahmuzluyorlar ki daha evvel şayet işte Uhud'da Mus'ab İbni Umeyr gibi, İbni Cahaş gibi kimseler şehit olmuşlarsa onlara nasip oldu. Biz de onun peşindeyiz filan. Bazıları Allah'a verdikleri sözü yerine getirdiler. Bazıları da o sözü yerine getirme peşinde koşturuyor. Ölümüne adeta. Hani Hudeybiye'de ona da beyat edildi mi edilmedi mi bu siyer açısından münakaşası yapılan bir konu. Şimdi Hendek vakası çok zor bir vaka yani. Onun için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem fakirin kanaati benim. Mutlaka o hendek yapmaya kurban olayım düşünmüştür. Fakat meşverete değer atfetmesinin, onun o yüce karakterini, karakter günah olur mu onun hakkında kullanmanın? O yüksek fetanetinin gereği Selman-ı Farisi mütalasını dağılıyor orada.
Ve bize meşveretin önemini vurguluyor. Zaten Kur'an-ı Kerim'de sahabe-i kiramı anlatırken ve emruhum şura beynehum diyor. Onlar öyle kâmet yüce şahıslardır ki işleri aralarında hep meşverete bağlı götürürler diyor. Medih ve sena makamında söylüyor. Onun için Selman-ı Faris, ya Resulallah biz böyle bir şey olduğunda böyle yapıyorduk diyor. Halkın da insanların da kafasına yatıyor. O meşveret meselesini pekiştiriyor, kurban olayım ona. Ama benim kanaatim o da öyle düşünüyordu orada. Mutlaka öyle düşünüyordu. Uhud Savaşı'nda Okçular Tepesi'ne insanları yetiştiren, orada savaş stratejileri belirleyen, her savaşta farklı stratejiler, tabiyeler uygulayan insanlığın iftihar tablosu hiçbir yerde hayatında falso yaşamamıştır. Kurban olayım ona. Hepimiz kurban olalım ona. Orada da meşveret yapıyor ama çok zor. 3000 tane insan ya var ya yok. Medine-i Münevvere'de onlara karşı koyacak. Fakat karşı taraf 20 küsür bin insanla gelmiş. Gözü dönmüş. Günümüzün ifadesiyle diyecek olursak o günde yani mızraklarıyla, oklarıyla, yaylarıyla, kılıçlarıyla, süngüleriyle, o bakımdan da günümüzün ifadesine göre mekanize birliklerle gelmişler oraya. Gözleri dönmüş. Kin ve nefret kusuyorlar hepsi. Geliyorlar Medine-i Münevvere'yi bir yönüyle işte işgal edecekler, son verecekler, her şeyi bitirecekler. Tenkil yapacaklar, ibadede bulunacaklar. Allah fırsat verir mi? İnsanın iftihar tablosu hendek kazıyor. Bir iki şahıstan Amr ibn Abdüvüt falan diyorlar veya Vet. O hendeyi atladığından bahsediliyor. Sonra Hazreti Ali, Şah-ı Merdan, Haydar-i Kerrar, damadı Nebevi, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem işaretiyle o çıkıyor. Yani o şey savaşı, Hendek Savaşı döneminde Medine'ye teşrif buyurduklarında 20 küsür yaşlarındaydı. Bir 5 sene daha 27-28 yaşlarında, Allahu alem öyle bir şey. Fakat anadan doğma bir baba yiğit yani Hazreti Ali. Hendek'te Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem diğerleriyle beraber çalışıyor. Hatta bir kaya çıkıyor da onu manivelalar kullanıyorlar. Kazmada var mı? Kazmada kullanıyorlar. Bir türlü miret kaya parçalanmıyor. Granit gibi bir şey. O atlıyor oraya, alıyor manivelayı eline. Oraya bir manivela indiriyor. Oradan bir parça kopuyor. Kıvılcımlar saçıyor. Orada bir işarette bulunuyor. Kisra'nın sarayları yıkılıyor diyor. Manivelayı bir kere daha indiriyor. Romalıların orada bertaraf edildiklerini, onların bir yönüyle hezimete uğradıkları bişaretini veriyor. Ümit bu.
O güne kadar söylediği her şey milimi milimine, santim şaşmadan hep tahakkuk etmiş. Öyle kritik bir anda 20 bin küsür canavar gelmiş, bir insana 7-8 insan düşüyor. Düşünün ki burada 3000 tane insan var yok, bir de içeride çoluk çocuk tehlikede, kadınlar tehlikede. Nitekim Ümmü Seleme onlardan bir tanesinin kafasına bir değnekle vuruyor, yere yıkıyor. Onlar da işte bir kötülük yapmayı düşünüyorlar. Bunun da kuvve-i maneviye kırması, insanı yese atması ve nitekim münafıklar yani evlerimiz açık bizim tehlikede falan deyip kuvve-i maneviye kırmaları, bütün bunlar var. Şimdi böyle bir atmosfer içinde insanların iftihar tablosu dünyanın iki süper gücünün tarumar olacağı işaretini veriyor. Allah'ın bildirmesiyle, imanıyla, o yüksek imanıyla bütün insanlığa dağıtılsa herkesin Firdevs'e girmesine yetecek kadar o mükemmel imanıyla işaret veriyor. Yeis yok. O ümitle sahabe-i kiram efendilerimiz şahlanıyor. O ümit. Yaşayanlar hep ümitle yaşar. Meyus olan ruhunu, vicdanını bağlar. Ey dipdiri meyyit, iki el bir baş içindir. El de senin, baş da senindir. Kurtarmaya azmin ne için böyle süreksiz? Sen mi yoksa ümidin mi yüreksiz? İnşallah bu yürekle günümüzün mücadelesi maddi kılıç kınına konmuştur. Kur'an'ın elmas düsturları, insani değerlerin elmas düsturları, onlarla insanların gönüllerini fethetme mevzuunda sarsılmayan bir ümitle hep ileriye doğru yürüyeceksiniz. İçteki hasetçileri Allah'ın izni inayetiyle aşacaksınız. Dıştaki muhtemel tehlikelere, badirelere de takılmadan yürüyeceksiniz. Kim bilir belki ütopya dedikleri şeyleri dünyanın değişik yerlerinde Allah'ın izni, inayeti, riayeti, kilaeti, vekaleti, avniyle tesis edeceksiniz. La tahsen innallaha ma'ana, ona bağlayalım. Ve la tehinu ve la tahsenu ve entumul a'levne in kuntum müminin. Lemaat'ta Hazreti Pir el hakku ya'lu ve la yu'la aleyh. Orada 5 tane disiplinden bahsediyor ve o disiplinlerle hak daima âlidir. Bir bayrak gibi her zaman dalgalanacaktır.
Ama bazen o bayrağın direğine gelip sürtünenler, onu devirmek isteyenler, bazen indirmek isteyenler olacaktır ama ruhu revani Muhammed'i her zaman sallallahu aleyhi ve sellem dünyanın dört bir yanında şehbal açacak ve dalgalanacaktır. Allah'ın izni, inayeti, riayetiyle. Bizi de o büyük projede birer figüran olarak kullanacaksa ona binlerce hamdü sena olsun. Binlerce şükür olsun ona. Ve sallallahu ala seyyidina ve senedina ve şefii zunubina ve Mevlana Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Amin.